Oğlum daha hazırlamadım ya. Müşteriler bekliyor. Hadi hadi hızlan biraz.
Tamam usta, hemen hazırlıyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Ustam, elli gram kıyma, elli gram kuşbaşı alabilir miyim?
elli gram mı?
Evet, elli gram. Niye şaşırdın?
Yo, şaşırmadım. iki yüz elli gram seni gördüm de elli gram seni görmedim.
Ee, ne yaparsın usta? Son zamlardan sonra gücüm ancak bu kadarına yetiyor.
Haklısın kardeş. Allah yardımcımız olsun. Oğlum duydun mu? Abinin siparişlerini hemen hazırla.
Tamam usta, hemen hazırlıyorum.
Eee hemşerim, ne yaparsın? Geçim derdi.
Aynen öyle.
Buyur usta, paket hazır.
Buyur abi, siparişin hazır.
Teşekkür ederim usta. Borcum ne kadar?
Sen on T L ver yeter hemşerim.
Buyur ustam. Hadi hayırlı işler.
Güle güle hemşerim. Görüyor musun oğlum? Ne insanlar var. Allah yardımcılar olsun.
Bir gün inşallah benim de böyle bir arabam olacak. Ama memur zammıyla zor. Hayırlı işler Rüstem abi.
Hoş geldin Kamil Bey.
Ya Rüstem abi, sana zahmet bana biraz zeytin verebilir misin?
Olur, kaç kilo?
Kaç kilo mu? Millette kiloyla alacak güç mü kaldı? Her şey ateş pahası. Yiyeceğin içeceğin yanına yaklaşılmıyor.
Vallahi ne bileyim Kamil Bey, haklısın.
Sen bana oradan otuz tane zeytin ver yeter.
otuz tane mi?
Evet, otuz tane.
Çok şakacısınız Kamil Bey.
Ne oldu ki?
otuz tane kime yeter Kamil Bey?
Ee, ne yapalım Rüstem abi? Aldığım maaş bu kadarına yetiyor. Artık sayıyla yiyeceğiz. E ne yapalım? Zamlar sağ olsun.
Ee, ne yapalım? Vereceğiz artık. Vallahi çok doğru söylüyorsun. Biz esnaflar da çok müşteri de şikayetçiyiz bu zamlardan. Durumlar hiç iyi değil. Biz esnaf olarak kafa yemezsek iyidir bu gidişte.
Gerçekten öyle. Haklısın.
Haklıyım tabii Kamil Bey. Durumlar vahim.
Rüstem abi hayırlı işler. Çikolata alabilir miyiz?
Paranız var mı çocuklar?
Paramız yok ki abi.
O zaman çikolata da yok. Haydi, haydi.
Bir dakika usta. Onların paralarını ben vereyim.
Bunlara alıştırırsan sonra baş edemezsin Kamil Bey.
Biz ağlıyoruz, bari çocuklar gülsün. Neyse Rüstem abi, benim hesap ne kadar?
Beş lira versen yeter.
Sağ olasın. Hadi hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın. Allah yardım etsin bu adama. Hadi biz esnafız. Kıt kanaat geçiniyoruz. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Ama Kamil Bey memur gibi adam. Geçinemiyor. Hepten bitmişiz be.